Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'ndan muhteşem bir görüntüyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni paylaşımları, en güzel tatil paylaşımları ve görüntülerini sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım bu özel ve güzel videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için Sessizce Bir Aşk kanalını izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel ve en özel görüntüleri sizler için hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.